Instagram'da da repost yapmak, başkalarının paylaşımlarını kendi profilinde paylaşmanın harika bir yoludur. İlk adım, repost etmek istediğin gönderiyi bulmaktır. Bu gönderiyi bulduktan sonra paylaşımın sağ üst köşesindeki üç noktaya tıklayarak bağlantıyı kopyala seçeneğini seçmelisin. Daha sonra Instagram uygulamanı aç ve yeni bir gönderi oluştur. Paylaş butonuna tıkladığında bağlantıyı yapıştır seçeneğiyle kopyaladığın bağlantıyı yapıştırabilirsin. Ancak gönderinin sahibine atıfta bulunmayı unutma. Bu hem etik bir davranış hem de takipçilerin için değerli bir bilgi kaynağıdır. Alternatif olarak repost uygulamaları da kullanabilirsin. Bu uygulamalar gönderiyi doğrudan profiline eklemeni sağlar ve genellikle orijinal sahibin bilgilerini korur. Repost yaparken içeriklerin senin tarzınla uyumlu olmasına dikkat et. Böylece takipçilerinle daha güçlü bir bağ kurabilirsin. Sosyal medyada Fenomist ile güncel kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.